Arzu Hanım nereye gidiyorsunuz? Kurban olayım, iyileştiniz mi ki daha? Hem istediğiniz neyse söyleyin, ben halledivereyim.
Sağ ol Fatma, eksik olma. Ama iyiyim ben, görmüyor musun? Sıkıldım oturmaktan, biraz hava alacağım.
Ama olmadı bu böyle şimdi.
Hadi hadi. Birazdan dönerim ben. Hoşça kal. Allah'ım ne olur beni bu çıkmazdan kurtar ya Rabbi.
Hayırdır? Bakıyorum keyifler yerinde.
Ay vallahi keyfim çok yerinde. Yani çok yerinde.
Ne oldu? İyi bir haber mi aldın yoksa?
Henüz almadım ama içimde böyle her an Emre'nin Zeynep'ten ayrıldığını öğrenecekmişim gibi bir his var.
Ay ne diyorsun anne, olur mu ki o iş? Hadi inşallah senin hislerin hep doğru çıkar çünkü biliyorum.
Ay aç bakayım şu telefonu, ver bakayım. Hocam kurumadı daha.
Arzu teyze, Arzu teyze.
Ay ver ver ver. Ay Arzucuğum. Bak kalp kalbe karşıymış. Ben de şimdi seni arayacaktım. Tatlım ne yaptın? Halledebildin mi o işi?
Ben de bu yüzden seni arıyorum. Ne yapacağımı bilmiyorum Esin. Canım çok sıkkın.
Aa, kızım çatlatmasana, anlat, ne oldu?
Telefonda anlatılacak mesele değil. Bizim evin oradaki kafede buluşalım mı müsaitsen?
Tamam tabii müsaitim ama sen çıkabilecek misin? Nasılsın, toparladın mı?
İyiyim Esin, ben iyiyim, merak etme.
Tamam o zaman geliyorum ben. Ay benimle buluşmak istiyor. Bir şey konuşacakmış.
Yoksa Emre'nin o kızdan ayrıldığı haberini mi verecek?
Ay ne bileyim, öğreniriz şimdi. Hadi sen çıkar bakayım şunları benim kafamdan.
O kızın Emre'nin gözünü bu kadar kör etmesine inanamıyorum. Yeliz denen o kızın söyledikleri bile Emre'yi ikna etmedi. Ben ne yapacağımı şaşırdım kaldım Esin.
Hayatım, sen niye boşuna nefesini tüketiyorsun? Göster o ahlaksız sitedeki fotoğrafları, olsun bitsin.
Esin göstermedim mi sanıyorsun? Görmeyi reddetti. Bana nasıl öfkeyle baktığını bir bilsen. Oğlum uçurumun kenarına doğru adım adım ilerliyor. Ve benim elimden bir şey gelmiyor.
Ne demek istiyorsun sen Arzu? Yani oğlunun o ahlaksız kızı evinize gelin diye sokmasına izin vermeyeceksin herhalde.
Esin ben çaresiz kaldım. Ne yapacağımı bilmiyorum.
Allah kahretsin. İşi buraya kadar getirdikten sonra planım işe yaramayacak mı yani? Olmaz. Bir şeyler yapmam lazım.
Hayatım, sen merak etme. Ben her zaman senin yanındayım. Sen benim en yakın dostumsun.
Eğer o kız ailemize girer de Cengiz o kızın geçmişte nasıl biri olduğunu öğrenirse mahvoluruz. Ben onun öfkesinin nelere yol açabileceğini düşünmek bile istemiyorum. Ben artık kalkayım. Eve erken gideceğimi söylemiştim.
Tamam canım. Sen rahat ol. Ben bu belayı başınızdan savmak için ne gerekiyorsa yapacağım. Hiç merak etme, bu iş uzamayacak. Alo, Yeliz. Hemen buluşmamız lazım. Tahminimden daha da inatçı çıktın Zeynep Hanım. Ama sen daha benim neler yapabileceğimi bilmiyorsun. Anlaşılan sana biraz daha sert oynamak lazım ha?
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.